Merhaba arkadaşlar, bu videomda yeni bir aplikasyon oluşturacağım. Daha önce de dediğim gibi Salesforce'un kendi aplikasyonları var. Bunlara biz standart aplikasyonlar diyoruz. Yani standart applications. Şu e, sol üst köşede App Launcher var. App Launcher kısmına tıkladığınız zaman orada Service, Marketing, Community, Content, Sales Console, e, Console şeklinde e, aplikasyonlar var. Bunların hepsi standart. Bizim kendi custom aplikasyonumuzu oluşturmamız gerekiyor. Onun için yine e, Setup'a gidiyorsunuz. Setup'tan Setup'tan App Manager'a gitmeniz gerekiyor. Onun için bizim Quick Find e, kutucuğumuza, Search e, Box'ımıza App yazmanız yeterli. App yazınca App Manager e, geliyor. App Manager'ı tıklayın. Açılan pencerede sağ üst köşede New Lightning App diyor. Biz New Lightning App yapacağız. Ona tıklayalım. Aplikasyonumuzun adını girmemiz gerekiyor. Ne diyelim? S F Akademi diyelim. Bizim projemizin adı. Ondan sonra e, resim kısmına da önceden hazırladığımız S F Akademi resmimizi, logomuzu koyalım. Şu anda logomuzu yüklüyor sisteme. Daha sonra rengini seçebilirsiniz. Rengimiz biraz daha turuncu ya da kırmızıya yakın böyle bir renk olsun. Next diyoruz burada. Buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Next diyoruz. Utility, şu anda utility konumuz olmadığı için utility eklemiyoruz. Next diyoruz. Şimdi burası önemli. Ee, oluşturduğumuz create değildi artık, neydi? Course courses e, tab'ini, bu tab e, bu tab bizim object'imize gitmemizi sağlayan kısa yol. Bunu sol taraftan sağ tarafa atıyoruz ve next diyoruz. Burada profillerimiz var. Bu aplikasyon hangi profillerde gözüksün? Genelde hepsini seçiyoruz ama size kalmış. Ben hepsini seçiyorum. Next diyorum. Hepsinde gözüksün diyorum. Daha sonra save and finish diyoruz.
Şimdilik bizim bir e, Last Modify'a tıklarsanız bizim kendi aplikasyonumuzu görmüş olacaksınız. Bu bizim aplikasyonumuz. Burada App Launcher'da da gözükür. Ama şu burada gözükmez hemen. Buradan search etmeniz gerekiyor. S F Academy derseniz geliyor gördüğünüz gibi. Ya da View All derseniz hepsini tek bir pencerede görebilirsiniz. Bizimkisi genelde en sonda olur. Şurada görüyorsunuz. Bunu yukarı doğru böyle atabiliyoruz. Ben en üstte olmasını istiyorum. Evet, en üstte olmasını istiyorum. Kapatıyorum pencereyi. Ee, şimdi App Launcher'a tıklarsanız en üstte bizim kendi e, aplikasyonumuzu görmüş olacaksınız. Aplikasyonumuza tıklarsak gördüğünüz gibi kendi aplikasyonumuz ve logomuz da gözüküyor. Logomuz hemen aplikasyonun sol tarafında. Aplikasyonumuzun içinde şu anda ne var? Bizim course e, tab'imiz var. Bu tab'e tıklayınca object'imize gidebiliyoruz. Burası bizim object'imiz. Burası object'imiz. İçinde field'lerimiz var. Course name bir field. Ben recently view'u genelde kullanmıyorum. Neyi kullanıyorum? All'u kullanıyorum. All'a tıklayıp bunu pin yaparsanız ve e, daha önce eklediğimiz başka capacity diye bir field'imiz var. Burada gözükmüyor. Yine object'imizin ayarları kısmından, burası bizim object'imizin ayarları. Ona tıklarsak aşağıdan Select Fields to Display kısmından e, ne yapıyoruz? Capacity'yi diğer tarafa atıyoruz. Capacity'yi diğer tarafa atıyoruz. Bunları burada e, aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz. Status en sonda olsa, capacity course fee'den sonra olsa daha iyi olacak. Bu şekilde kapasitemizi de e, ekleyebiliriz. Diyelim ki Administrator'a biz altmış kişilik kapasitemiz var diyelim. App Builder'da diyelim ki kırk beş kişilik kapasitemiz var. Ve Developer kısmında da diyelim ki yetmiş beş kişilik kapasitemiz var. Evet. Bu şekilde bu şekilde şey yapıyoruz. Ee, aplikasyonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Ve içindeki e, object'imizi düzenlemiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda yeni bir object'le karşınızda olacağım.